Bu ürün sayesinde araba koltuğuna yumurta koyup oturduğunuzda bile o yumurta kırılmıyormuş. Şuna bak. Arkadaşlar evet gel gel. Yaklaşık bir sene önce ben bu ürünü almıştım. Lakin böyle arabanın arkasında unutuyorum arkadaşlar. Bakın rengi mengi böyle gitmiş. Çok plastik bir ürün. Ben bu ürünü arabanın ön koltuğunda değil de arka koltuğunda denemek istiyorum. Olur da yumurta patlarsa arka koltuğa gitsin.
Yumurtayı poşetten çıkarmadan koy.
Ha?
Yumurtayı poşetten çıkarmadan koy.
Gel abi. Çok sağ ol. Bu fikrin için. Çok teşekkür ederim. Oğlum çok mantıklı bir şey söyledin ha. Aklım çalışıyor ha senin. Ürünümüzü tam olarak da buraya koyuyorum. Yumurtamı koydum böyle. Hadi bakalım. Oturmadım. Korkuyorum. Oturdum şu an yumurtanın üzerine. Götünde iki tane sert bir şey var. Vallahi var. Ömer arabayı sallasana bir. Böyle yolda seyahat ediyoruz. Kalkarken de götümden destek alayım. Kanka yumurtalar taş gibi. Ürün işe yarıyor. Ama bu ürünün yumurta kırmaması hayatımızda ne gibi bir artı yönü olacak ki? Düşün, ürün ne işe yarayabilir?
Yumurtalar kırılmasın diye.
Gerçek yumurta kullanıyoruz bakın.